Sözlere başlarken her zaman benim kalbimde yara var cidden çok derin. Yaptığın rolünü nefretle kestim. Sayende çürümüş benim bedenim. Her gece yazarım acıyla içten. Yaptığın o piçlik vurmuştu kalpten. Hatayı bulurum diye ararken gerek yok ruhunda kahpelik varken. Tekrardan dönersin diye beklemem. Bu saatten sonra düştün kalbimden. Yerini dolduracak insanlar varken ne diye sevdim ben seni harbiden. Hatırla maziyi geçen günleri. Bence sen çöpe at yalan sevgini. Söyleyeyim sendeki sevgi değil ki. Yaptığın yanlışlar bezdirdi beni. Sözlerim sadece sana değil be. Yanlışı oldu bütün herkese. Sevmeden oynaşıp olursun köşe. Sayende adında çıkar kahpeye. Yapmışsın tamam da bari çek gitsen. Ne oldu da dedim pişmanım ki ben. Bizdeki kalptir lan gider inceden. Allah'a emanet sensin kaybeden. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay.